Dağ çileği son paketler. Kestanemiz var. İşte öyle tanıtıyorum ben burayı. Elma şura senin mi Yunus?
Hangiler abi?
Şurası senin mi?
Bunlar bizim abi, evet.
Şu elmayı ben en sevdiğim elma cinsinden. Ne kadar onun fiyatı?
Pink Lady. Onlar altmış lira abi.
Pink Lady altmış lira kilosu. Bu, bunu sevmiyorum mesela çok.
O Grand Smith, onlar şey.
Grand Smith.
Şey Starkin, ne Grand Smith ya? Stark kırk lira.
Star King kırk lira. Mandalina
Mandalina yirmi beş, yirmi.
yirmi beş yirmi lira arası. Portakal
Portakal finikeler otuz beş lira, kırk lira.
Finike otuz beş lira. Finike portakalı otuz beşten veriyorlar toptan şöyle. Sıkmalık mı bunlar, yemelik mi ya?
İster sık ister ya abi, tatlı o portakallar.
Tamam. Bunu da tanıttık.
Kış gününde antibiyotik.
Antibiyotik. Nar var. Nar ne kadar?
Nar altmış.
altmış lira nar. Onu da tanıttık.
Markette yüz yirmi, bizde altmış.
Ne varmış? Muz varmış burada. Sen de Antalya haline çevirmişsin burayı. Her şey var. Kaç para?
Pazarlara da gidiyoruz ya. Mandalina. Muz yetmiş. Mandalina abi.
yetmiş. Muz yetmiş lira. Söylemediğimiz ne kaldı ki bilmiyorum ki. Kasa olarak veriliyor burada. Zaten toptan burası. Kasayla alıyorsun. Biraz daha indirim oluyor kasalı aldığın zaman.
Yok. Yok abi.
Ne lazım Ressam Bey? Ne istiyorsunuz?
Vereyim mi abi? Elma?
Şu Pink Lady elma güzel ya. Pink Lady.
kırk lira abi onun kilosu, elli beş lira onun.
Pink Lady elma güzel. Benim sevdiğim cins şu.
Mandalina alayım ya. Bir kasa mandalina. Tamam.
Şu cins benim sevdiğim cins. Pink Lady.
Güzel. Ya. Tamam.
Kilo ile de veriyorlar. Önceden vermezlerdi ama şu an veriyorlar kiloyla. Ama kasayla veya çuvalla alırsanız daha biraz daha hesaplı oluyor fiyatı.
Başka abi.
Hangi hal değil burası ya? Ürün toplama merkezi diye geçiyor burası. Sakarya Geyve Ürün Toplama Merkezi. Kestanenin en iyileri iki yüz yirmi demişler herhalde şu. En iyisi bu. Koca koca.
Buyur abi. Bereket olsun.
Bir altı iki yüz lira. Bunlar tabii üç yüz üç yüz elliye satılıyor pazarlarda. Sağ olun. Soğukta çalışıyorlar işte gençler. Ben böyle gezmeye geliyorum arada, ısınıyorum. Hal, hal işi, pazar işi öyle soğukta çalışıyorum.